Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Epic Mini Games oynayacağız. Arkadaşlar, Adopt Me videosunu 3 like atmışsınız. Onun cumartesi günü devam gelecek. Şu an Epic Mini Games oynuyoruz arkadaşlar. Ben bunu önceden oynamıştım. Hatta seviyemi de göstereyim size. 15. seviyeyim. Arkadaşlarımla oynuyordum ben bunu. Sonra video çekeyim diye aklıma geldi. Ve 2 haftadan fazla video çekmiyordum arkadaşlar. Bunda bir 3 beğeni atarsanız sevinirim. Kanalımız 9 abonede, onu 10 yaparsanız sevinirim. 4 kere oynayacağız. 4 kere kazanırsak da videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Blocks, ben onu biliyorum. Elimize silah veriyorlar arkadaşlar bunda. Silahla birilerini öldüreceğiz. Ama sakın saklanmayın. Ha, silah değil mi? Yumruk. Öldü birisi. Bunda birinci olmam lazım. Bunda birinci olmam lazım. Hayır. Ya. Of. Adamlar da hep saklanıyor ama bu nasıl bir şey ya? Şu beni öldürdü. Aha, bu beni öldürdü. O da öldü. Bakalım. Geldi. Heh. Arkadaşlar, bunun arkasındaki silahtan bende de var. Arkadaşlar, hangisini alayım? Kanadı mı alayım? Yoksa silah mı alayım? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani ben kanadı çok seviyorum ama kılıç da çok Robux'lu gibi gözüküyor. Süreniz bitti. Zaten herkes ölürse anca birinci olacaksın. O da süre çok hafta. İnşallah güzel bir mini game çıkar. Arkadaşlar, bu ikinci çektiğim şey. Öncekinde sesi açmışım. Ben bunda ölmemenin bir taktiğini biliyorum arkadaşlar. Sadece ben kazanacağım, %100 emin olun. Bakın, kimse bunu yenemiyor. Kimse, ben bunun taktiğini biliyorum. Bakın şimdi en köşede duruyorsunuz. Herkesin ölmesini bekliyoruz. Süre 15 saniye oldu mu herkes ölüyor zaten. Sonra biz de kaçıyoruz onlardan. Savaşmıyoruz ve birinci oluyoruz. Taktik bu. Şimdi bakalım. Herkesi dalıyorlar şu anda. Hiçbir şey olmuyor bize. En köşede bekliyoruz sakince. Herkes bir ölmesini bekleyelim bizim herkesin. Yiğit Pro bir gider misin ya? O da %100 kazanacak. Savaşın, savaşın, sonunda savaşın. Hadi. Buga soktular bir tanesini.
Hadi abi. Hadi. Şimdi bir sürü kişi var. Abi buraya getirmeyin. Abi ya. Herkes yanıma geldi ama. Bu da kazanmaz. Öldü ha. Yani herkes bana geldiği için ve oyun kastığı için. O yüzden birinci olamadık. Heh. Bunda inşallah ben seçilmem. Yukarıdan toplayıcı olarak. Seçilsem çünkü hiç geçmedim oraya. Ama oyun içinde bir deneyim olur yani. Tamam. Bunda tek yapmam gereken dik gitmek. Kanıttırma bakın. Dönüyorum. %100 gittim ben. Ay. Arkadaşlar Brawl Stars videosu da gelecek yakında. O da pazartesi günü gelecek. Ay, sonra da az daha gidiyordum. Burada yapmanız gereken arkadaşlar en arkada gitmek. Çok hızlanıyorsunuz ve kimse sizi tutamıyor. İçinden geçiyorsunuz ya da üstünden atlıyorsunuz. Arkadaşlar çok hızlandım. <gasps> Ya abi. Çok hızlanmamanız iyiymiş. Aşağı son 2 tur kaldı arkadaşlar. Şuraya bir selam yazalım. Selam arkadaşlar. Selam. Selam. Video. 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 Oynamak bizim işimiz. Bu gün gelecek. Keşke yazabilsem, hiç gözükmüyor. Hadi ne? Oynamak bizim işimiz. Oynamak bizim işimiz.
Bugün gelecek. Bugün gelecek. Bugün gelecek. Bugün gelecek. Bugün gelecek. Bugün gelecek. Kabul edelim. Cek. Şu an V D V D O. Şu an video. Şu an video. Oynamak bizim işimiz. Oynamak bizim işimiz. Oynamak bizim işimiz. Yazdım. Bugün video gelecek. Bugün gelecek. Bugün gelecek. Ben onu biliyorum. Bu kolay. Şunu yeşil. Evet. Evet. Şunu şöyle, şunu da şöyle. Şunu da şöyle, şunu da şöyle, şunu da şöyle. Şunu da şöyle, şunu da şöyle, şunu da şöyle. Şöyle. Şunu da şöyle, şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Şunu da. Heh. Yeşil. Kırmızı, kırmızı. Heh. Yeşil. Bakalım biz bunda birinci oluruz. Şunu da yeşil yapalım. Kırmızı takım. Oley. Kazandık. Dur. Gel kapanışı yapak. Gel kapanışı yapak. Gel kapanışı yapak. Arkadaşlar bu galiba aktif değil. Bakıyor. Bundan sonra kapanışı yapalım. Bu gelmişken bunu da yaparım. Kanal adı Adopt Me çekiyor. Adopt Me çekiyorum yazayım.
Hadi abi. Arkadaşlar gemimizi batırdılar. Heh, siz de batacaksınız. Hayır, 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 hayır. Gemimiz battı. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yeni video gelmesi için dediğim gibi 3 like gelmesi yeter. Görüşmek üzere. Bay bay.